Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Evet arkadaşlar, bugün efsane videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyuna e, yaklaşık bir hafta önce kadar bir güncelleme geldi ve bu güncellemeyle beraber yeni bir otobüs geldi. Ardından arkadaşlar ikinci el otopazarı oyuna eklendi. Peki bu ikinci el otopazarı neden hala oyunda sorun yaşatıyor bizlere ve neden hala sattığımız otobüsleri bizlere geri vermiyor gibisinden birçok sorunla karşılaşıyoruz. Öncelikle otobüsler kısmına gelelim. Ya size bu sorunun çözümünü de anlatacağım açıkçası kısaca. E, şunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. üç bin abone olmamıza gerçekten ama gerçekten çok az sayıda e, abone kaldı. E, inşallah hedefimiz iki bin yirmiye kadar üç bin abone olmak. Dediğim gibi her izleyen arkadaşım abone olursa yani üç bin aboneyi de geçeriz. Öyle diyeyim sizlere ve üç bin abone olur olmaz güzel bir multiplayer çekilişi gerçekleştireceğim. İnşallah iki bin yirmi bire üç bin abone ile gireriz. Eğer hala e, bu videoyu izliyorsanız ve kanala hala abone değilseniz lütfen sizlerden ricam kanala abone olmanız arkadaşlar ve bu videoya like atmanız. Dediğim gibi son zamanlarda kitle sayımız arttıkça like sayısı da etki ediyor. E, bu videoyu sizlerden artı yüz elli like bekliyorum ve gerisini sizlere bırakıyorum. Dediğim gibi inşallah üç bin abone oluruz e, ve çekilişimizi gerçekleştiririz. Gördüğünüz gibi geçen videolarda gör, e, otobüs satmıştık. dört tane otobüsümüz hala satışta ve bize geri dönüş yapmadı. Evet ben e, bu sürümde oynuyorum. Orijinal sürümde oynamıyorum ama gerçekten orijinal sürümde oynasaydım otobüslerim yine gitmiş olacaktı. Size bu sorunun çözümünü de söyleyeyim hemen. E, geri diyelim. Eğer otobüsünüzü arkadaşlar satarsanız internetinizi bir saat boyunca açık bırakın. Bakın e, bir saat sonra sonuçlanıyor zaten otobüs sonuçları. E, satıldı mı satılmadı mı diye. E, eğer oyundan çıkıyorsanız bir saat boyunca internetiniz açık kalsın yani. İnternetinizi kapatmayın çünkü biliyorsunuz ki online seferler. Eğer ben dediğim gibi internet sattım otobüsümü, internetim açık kaldı. Yine aynı sorunu verdim. Şimdi o, o soruna da bakacağız sizlerle beraber. Bu otobüsümüzü satışa çıkaralım mesela. Ne diyor? Evet, otobüsümüz başarılı. Şu an ikinci el pazarına gitti. Evet, bunlar sonuçlanan otobüslerimizmiş. E şöyle bakıyorum ama sattığımız otobüs şu anlık gözükmüyor. E, otobüslere bakalım arkadaşlar. Bir de otobüs satın almaya çalışacağım. E, bazı arkadaşlarım da şöyle diyormuş. E, örnek veriyorum, ben Mercedes'in eski kasa otobüsünü aldım. Bana yeni kasasına yok lan geldi gibisinden. Teklif verilecek araç yoktur diyor. Şu internetimiz açık mıymış? Evet, internetimiz de açık. Şu anlık otobüs göstermedi bize. Tekrar ikinci el pazarına gireyim. Şu an yüz otobüs satışta diyor. Ve hala yüz teklif verilecek araç olmadığını bizlere söylüyor. Evet arkadaşlar, şu anlık e, tekrardan ikinci el otopazarına girdik. Çünkü oyun kendi kendine duruyor bakın. Yani altı gigabaytlık RAM'lik bir cihazla bile oyun donuyor. Yani iPhone on birde kullansanız, S yirmi Ultra'da kullansanız aynı hatayı verir. Çünkü e, dediğim gibi oyun son zamanlarda kasmaya başladı. Neden bilmiyoruz. E, tekrardan ikinci otopazarına gireyim. E, aynı sonuç olarak tekrar teklif verecek araç yok diyor. Yani gördüğünüz gibi bu hata gerçekten büyük bir hata ve bu hatanın bir an önce yani düzeltilmesi lazım. Tabii ki de sizler de bu oyun bu hatadan şikayetçisiniz. Tekrar bir otobüs satayım. Şöyle seç diyelim.
Evet, satışa çıkar. Gördüğünüz gibi en ucuz fiyattan satışa çıkaracağım. Evet, otobüsümüz satışta. İkinci el pazarına baktığımız zaman hiçbir otobüs yok. Bakın teklif verecek araç yoktur diyor. Bekleyenlere geldiğimiz zaman görünen bir şey yoktur diyor. Aynı şekilde sonuçlanan kısmına geldiğimiz zaman evet, Yutong'u satmıştık. Gördüğünüz gibi satılmamış. Garaja gönderdi dedik. Aynı şekilde Manyos Uçak da satılmamış. Süresi dolmuş. Parayı al diyoruz. Evet, aynı hatayı tekrardan verdi. Gördüğünüz gibi oyun yine dondu arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu hatanın bir önce düzeltilmesi lazım. Ee, sorun tabii ki de sizde değil. E, oyunla alakalı bir sorun. Sorun da değil hatta hata. E, bir nokta dört nokta altı güncellemesinde bu hatanın düzeltilmesini bekliyoruz. E, tabii ki de e, çözümü belli arkadaşlar. E, sizler internetinizi açık bırakın yine de. Eğer açık bırakmazsanız internetinizi e, böyle sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Veya e, sattığınız otobüslerin geri gelmesi sizlere gecikebilir. Dediğim gibi oyun bug'a giriyor. Sürekli ama sürekli bug'a giriyor. E, online olduğu için böyle donmalar normal. Terminal kısmına dokunduğum zaman bakın hiçbir şey dokunulmuyor şu an ekranda. Şu an tuşlara basıyorum. Açıkçası tuşlara basmıyor bile. Dediğim gibi bu sorunun bir an önce düzeltilmesi lazım. Diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Gerçekten ben de ilk defa böyle bir sonuçla karşılaşıyordum. Yani sizler yorumlarda yazıyorsunuz ama ben e, tekrar deneyeyim dedim sizler için. Bu video üçüncü kez çekişim. Gerçekten ama gerçekten. Yani şöyle diyeyim, oyun durdu, tekrar girdim çıktım, tekrar girdim çıktım. Yani üç oldu neredeyse. Diyelim ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Sizlerden bu videoya artı yüz elli like bekliyorum. Dediğim gibi hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hedef üç bin abone. E, kendinize iyi bakın. Hepinize görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah.